Kardeşlerim, oyunumuz birbirinden farklı mekanlarda bize verilen görevleri yerine getirmeye çalışırken üzerimize akın akın gelen zombi hordunu temizleyip hayatta kalmaya çalıştığımız iki D bir Tower Defense oyunu. Bunun yanında birbirinden farklı challenge modları da bulunmakta kardeşlerim. Regular'da kırk sekiz tane harita, kırk sekiz farklı görev, Nightmare'da kırk sekiz farklı görev, Three Man Challenge'da otuz yedi, T V Challenge'da kırk sekiz ve Boss Challenge'da da otuz yedi. Ve bu bölümlerin her birinin de kendine göre zorlukları var kardeşlerim. Şu anki e, seviyemizde anca regular'da oynayabiliyoruz. Dilerseniz diğer modlarda da oynayabilirsiniz. Fakat hayatta kalmanız neredeyse imkansız. Mesela Three Man Challenge'a girelim. İlk bölüme girdiğimizde yirmi tur halinde zombiler gelecek. Toplamda bin yedi yüz yetmiş beş zombi olacak. E, ilk turlarda beş yüz canla başlayan zombiler yirminci tura doğru beş bin altı yüz cana kadar çıkacak. Ölüler, zombi köpekler ve zombi kuşlar gelecek. Çeşitlilik de bu şekilde. Ki beş bin altı yüz rakamı imkansız bir şey abi. Şu an benim askerlerim iyi maksimum üç yüz elli dört yüz, hadi çok upgrade edersem iyi binlere yakın vuruyorlar kardeşlerim. Orada bizi birazcık terletebilirler. Aynı zamanda oyun içerisinde kullanmış olduğunuz askerler olsun, ekipmanlar olsun kardeşlerim, bunları da regular, gold ve premium seviyesinde upgrade edebiliyorsunuz. Regular. Al bebeğim bizi. Kardeşlerim, videoya girmeden önce ben birazcık oynadım. elli dokuz bin sekiz yüz on üç para kastım. Birazcık da upgrade falan ettim. Şimdi Marine sınıfı askerlerimiz var. Bunları keskin nişancı yapabiliriz kardeşlerim ki efsane birlikler abi. Hey, bakın zaten bunu upgrade etmişim. Bazuka. Abi şimdi şunu merak ediyorum kardeşlerim. Mesela Grenade Launcher'la askerleri bazuka seviyesini yükseltirsem elindeki tüfeği bırakıp bazukayla mı saldırmaya başlıyor? Hey, riske atmak istemediğim bir şey ya. Muhtemelen buradan gidersem abi alt taraf kapanacak benim için. Şuradan bir başlayalım ya. üç x. Abi damage'i üç x arttırıyor. Alabiliriz. Alalım. Aldım bebe. Çok güzel abi. Bazukadan da ilerleyebiliyoruz ha. Bunu aldıktan sonra buraya gidemezsin demiyor. Çok güzel abi. Hey, bombardıman. Kardeşlerim bunu filan alabiliriz de. Şu anlık ben onları birazcık lüzumsuz görüyorum abi. Hey, güzel abi. Burada da öldürmüş olduğumuz zombi başına yüzde yirmi daha fazla para alıyoruz ki yükseltebiliriz abi. Bizim en temel ihtiyacımız para. otuz sekiz bin sekiz yüz on üç dolarımız kaldı başlangıç için. İyi, bu da başlangıç paramız olabilir abi. Gerek yok ona. Masraflardan düşürebiliriz yüzde on. beş yüz artı para. Hey, bu da eksi bakiyemiz kardeşlerim. Oyun içerisinde paran olmazsa iyi, hiç endişelenme bebeğim diyor. <laughs> Eksi beş yüze kadar sana kredi verebilirim. Hey, düşünebiliriz. Olabilir abi. yüzde otuz beş maaş. Mesela bunu da alabiliriz kardeşlerim. Aktif hale getir diyelim bunu da. Ekip sayımızı da yükseltebiliriz ha. Normalde benim kullanmış olduğum altı asker var kardeşlerim. altı askerden fazlasını alamıyorum. Ekibi sekize yükseltelim. Yükselt abi. Ne kadar fazla asker o kadar iyi. Hadi bakalım dördüncü aşamayı da açalım. Daha sağlam hasar çıkarsınlar. Ve yenilenme alabiliriz kardeşlerim. Oyun içerisinde askerlerimiz çok dayak yiyor. Birazcık kendilerini onarsınlar. Onun harici böyle kritik seviyelerde altı bin. Kesinlikle bir de keskin nişancıyı almamız gerekebilir de.
Hi, çok kararsızım ya. Hı hı, yüzde on güç sağlıyor. Atış menziline artı bir metre eklerim diyor. Tamam, şundan ilerleyelim ya. yüzde on biraz daha güçlü vursunlar kardeşlerim. Regular'da başlayalım kardeşlerim. Baktık ilerleyen vakitlerde birkaç bölümünü daha çekecek olursak e, diğer bölümlerde hafiften giriş yaparız. Bakın kardeşlerim, benim oynamış olduğum yerler bunlar. Normalde oyun içerisinde mesela ilk bölümde beş tur halinde gelecekler diyor ama isterseniz e, bunu ilerletebiliyorsunuz. on olur, on beş olur, yirmi olur. Siz ne kadar fazla ilerletirseniz o kadar fazla yıldız alıyorsunuz. Bakın burada sonuna kadar gitmişim abi, gidebildiğim yere kadar. Kör nokta. on tur zombi gelecek. üç yüz seksen iki toplam zombi. E, ilk turlarda yüz otuz canla başlayan zombiler son turlara doğru beş yüz yirmi cana kadar çıkacak. Ölü ve sürüngen zombi. Göstermiş olduğun efordan dolayı teşekkür ederiz Captain Btraenn diyor. Kardeşlerim, bir bölgeye ulusal muhafızları yerleştirmişler. Fakat ulusal muhafızlardan haber alamamışlar. Aynen, muhtemelen zombiler e, bunların karargahının içinden geçti abi. Hepsini parça pinçik edip yediler. Ve bunların bize en son göndermiş olduğu radyo sinyalini de kardeşlerim, crawling like a crabs too fast. He, aynı yengeç gibi. Çok hızlı, kıpık kıpık <laughs> diyor. Ee, analistlerimiz en fazla bu kadar çevirebilmişler kardeşlerim. Bebeğim içeride dikkatli olsan iyi edersin filan. Tamam. Güzel. Bir tane köprüdeyiz. Kardeşlerim şöyle bir bakalım abi. Yerleştirebileceğimiz. Hey yes, ben de I am ready. Gel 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 gel. X iki yapalım. Birazcık hızlı gelsinler kardeşlerim. Al bebeğim X iki. Kımıl kımıl sürüngenler geliyor. Aynı öyle dedikleri bu. Ha. Reis sen şuraya gel, şuraya. Hey aynı öyle buraya gel. Fırla fırla. Tamam. Abi tek askerle idare edebiliriz de. Şuraya bir tane assault. İyi, uzun namlulu alırsak gayet güzel olabilir. Birazcık para kasalım kardeşlerim. Gel lan buraya gel. Şunu bir al. Tamam, geri gidebilirsin. üç yüz. Çok güzel abi. Bebeğim şuraya bir uzun namlulu alabilir. beş yüz. Thanks. Hevesim kursağımda kaldı. Gönder gelsin. Kardeşlerim, iyi, öldürmüş olduğumuz zombi başına yirmi nokta yirmi beş dolar kazanıyoruz ve canları şu an yüz altmış. Ve on dalga arasında ikinci dalgadayız. altı yüz. Hey, yok lan yok. Nereye gidiyorsun? İn aşağı. Oğlum orası senin yerin değil. Hadi bakalım bebeğim. <laughs> Şunlar dehşet abi. Bunları kesinlikle yükseltmemiz gerekiyor. Abi şu paneli bir açabilir miyiz? Tamam. Şimdi geri kapatabiliriz abi. Şimdilik o panelle işimiz yok. Fire in the... Yaklaşın bebeğim, yaklaşın. Bir hold diyelim. Hold. Gel bebeğim, senin işimiz var. Zık koş da koş. Ee, şimdi geri kaç. Kardeşlerim ayrıyeten şöyle bir şey var oyunda. E, siz sadece bu kontrol noktalarının içerisindeyseniz zombiler size hasar verebiliyor. Etrafta beş yüz tane zombi olsun abi. Siz buradan adamınızı şuraya hareket et deyin.
Buradan buraya gidene kadar etrafı beş yüz zombiyle sarılı olsa bile zombiler buna dokunamıyor. Sadece bunun içerisinde beklerken hasar verebiliyor. Ama ve lakin siz buradan buraya giderken de zombilere ateş edemiyorsunuz. Siz de ateş edebilmek için bu noktadan içerisinde beklemeniz gerekiyor. üç yüz yetmiş. Bakın paramız gitgide düşüyor abi. on altı nokta iki dolar. Kötü. Reisim senin yanına ben bir adam daha alayım ya. Sen birazcık zorlanacak gibisin orada. Mesela biz neyi upgrade etmiştik? İyi, şuradan gidebiliriz. Hadi bir deneyelim abi. Birazcık paramız israf olacak. Fakat yapacak bir şey yok. Kardeşlerim istatistiklerini alt köşede görüyorsunuz. seksen iki ile altı yüz on sekiz arası bir şeyler vuruyor. Ve iki yüz yirmi beş sağlığı var. Dakikada yetmiş dört mermi atıyor. Ve on yedi metrelik bir e, alanı hedef alabiliyor. Gönder gelsin. Assault'umuza baktığımızda Marine. Hey, gel lan gel. Al şunu. Hey geri çık. Bunlar önemli kardeşlerim. Bunlar olmazsa var ya çok bölüm çok sayılar fazla gelmeye başladığı zaman e, birazcık zorlanabiliriz. Fire in the hole. Zık. Tamam. Güzel. Şimdi yatış. Abi seni ben bir tık daha upgrade etmek istiyorum da. Hadi. Bir tık daha upgrade edeyim. Mesela paralı askerimiz minimum seksen iki vururken maksimum altı yüz on sekiz vuruyor. Marine'e geldiğimizde de minimum yüz yetmiş dokuz, maksimum dört yüz. Ama ve lakin dakikada doksan üç mermi sıkabiliyor. <laughs> Fire in the hole bebeğim. Allah molotof aç şuna. Hey. Patlıyorduk. Abi polisimizin içinden geçtiler ya. Bebeğim al bakalım seni bir tık daha upgrade edelim. Reisim al seni de bir tık upgrade edeyim. Kardeşlerim şöyle bir şey var. Oyun içerisinde kazanmış olduğunuz parayı oyun içerisinde harcayabiliyorsunuz. Oyun içerisinde ne kadar fazla harcarsanız görevi başarılı bir şekilde yerine getirdiğinizde görev bittikten sonra alacağınız para da o kadar az olur. Hani oyun içerisinde ne kadar az para harcarsanız görev sonu o kadar fazla paranız olur abi. Keep playing. Ee, görevi sonlandırabiliriz. Oynamaya devam edebiliriz. Biz devam edelim ya. Rahat geldik abi. İki tane askerle. Bir onuncu tura kadar falan gidelim. Al benim al. on beşinci tura. Eee tamam geri yukarıya çık. Bunlara çok ihtiyacımız var. Reisim sizi ben bir fullersem var ya, siz bir Terminatöre dönüşebilirsiniz. iki bin. Al bakayım. Artık full kardeşlerim bu. Şimdi bunun bulunmuş olduğu noktayı upgrade edebiliriz. İyi. Bunlar buradan geçmek zorunda. Abi şuraya bir tane, hadi bakayım. Alev makinesi. Reisim senin yönün tam şurası. Geçene sık abi, geçene sık. Güzel miyiz? Bence güzeliz. Bunun arkasına bir tane daha asker koyabiliriz. Mesela ne koyalım abi oraya da? bin iki yüz, bin iki yüz bunu koyabiliriz. iki yüz. Hadi şundan ilerleyelim ya. Birazcık harcayalım kardeşlerim parayı. Hı, bu da gayet güzel bir mekanı. İyi kapsıyor. iki yüz. Al bakayım. dört yüz. Al bakayım. altı yüz. Al bakayım. Allah'ım inşallah ilerleyen bölümlerde tek askerle fıldır fıldır koşalamak zorunda kalmam ya. Genelde hep öyle oluyor. Son bölümlere doğru bütün adamlar ölüyor kardeşlerim. Bir adamla bir oraya koşuyorum, bir buraya koşuyorum. Birer birer derken yarım saatte bir bölüm anca geçiyor. sekiz yüz. Bir tık daha upgrade edelim ya. Hı, tek atıyor artık ha.
Acaba bu mu sıkıyor? Kesinlikle bu sıkıyor abi. Bakın iki yıldız oldu. Çok güzel. Hey, iki bin dört yüz. Abi çok para harcadık ama olsun. Bebeğim gel sen. Fırla. Al bunları. Ee, şimdi geri kaç. Hatta şuraya da alabilirim de. İyi. Bebeğim sen yani şuralara hedef alabilirsin. İyi yani güzel burası. Kardeşlerim ayrıyeten sizler de oynamak isterseniz Steam üzerinden ücretsiz bir şekilde elde edebilirsiniz oyunu. Haberiniz olsun. Eğer unutmazsam linkini... Hey, hey, no bebeğim no. Bir boss gördüm sanki. Gımıl gımılından hem de. Sıkın lan sıkın şuna sıkın. Bosslar sıkıntı. Bosslar sıkıntı abi. Kolay kolay ölmüyorlar. Boss'u öldüreceğiz derken arkadan gelen zombilere hasar veremiyoruz. İster istemez yığılıp kalıyorlar orada. İyi, şuraya bir asker daha alabiliriz ya. sekiz bin paramız olmuş. Bir test alabiliriz. Alalım mı? <laughs> Bence almayalım abi. Para biriktirelim. Kesinlikle para biriktirelim. Upgrade edelim askerlerimiz. İyi. Gel lan buraya gel. Şunu bir topla. İyi, şimdi geri kaç. Bu kadar. Güzel. Bir fire in the hole. İyi, fire in the hole. Abi biz bu şekilde gideriz ha. Vallahi baya baya gideriz. Al bakayım bebek. Seni bir tık da şöyle upgrade mi etsem diyeceğim de iki bin dört yüz çok istiyorsun ya. Neyse sen bu şekilde gidebildiğin yere kadar git. Bir tane daha assault alabiliriz. Alalım abi. Aldım bebeğim. Bundan ilerleyelim kardeşlerim. Paralı askere iyi fazla para harcamayalım. Tamam. Yatış. Keep playing. Bir yıldızımızı aldık. Oynamaya devam ediyoruz. İlerleyen vakitlerde bizi baya baya terletecekler. Çok zorlanacağız abi. Bunların alanlar Allah'tan baya geniş. Hazırla lan şunu, hazırla. Fire in the hole. Hi, şuraya da bir iyi, alev makinesi koyabiliriz ha taret. Bebeğim sen buradasın. Geleni yak. Püskürt püskürt dur. Hadi bakalım. Allah Allah. Arka taraftan pek fazla gelmiyorlar abi. Enteresan. Ve tehlikeli. Şüphe uyandırıcı. Acaba sonlara doğru arkadan mı yüklenecekler? <laughs> Gel lan bebeğim gel. Şunu bir topla. Fire in the hole. Dur lan dur, seni kaçırayım hemen. Hı, güzel sıkıyor ha tek başına. Hey, kaçıyoruz bebeğim kaçıyoruz. Vallahi Toto'dan bir parça alacaklar. Bir fire in the hole. Fire in the hole. Aslında aynısını buraya da koyarız ha. Vallahi koyalım. Gel bakayım bebeğim. Tam şuraya. Dur lan dur. Ee, hadi bakalım yaka yaka abi, yaka yaka.
Şu an zombi başı dokuz yüz seksen H P geliyor. Her zombinin canı dokuz yüz seksen. Ve yükselmeye de devam edecek. Tabi kazandığımız para da bir o kadar düşüyor abi. Şu an zombi başına sekiz dolar kazanıyoruz. Ve bu tur yüz otuz zombi geliyor. Güzel para aslında. altı bin. Abi yirminci tura geldik ve hala elimizde böyle kayda değer bir para yok ya. Bir sonraki turda boss gelecek. Bakalım arka taraf güzel ya, emniyetli abi. Keşke unutturmayın abi, şu turu atladıktan sonra buna da bir upgrade alalım kardeşlerim. Birazcık da bu upgrade'i vursun. Bebeğim görebiliyorsunuz değil mi her yeri? Çok güzel abi. Bizim gözümüz şu adamın üstünde olmalı. Bunu fazla yem etmememiz gerekiyor. Çünkü boss falan gelirse muhtemelen bunu yer. Bebeğim geliyorsun. Alıyoruz. Ve geri kaçıyoruz. Tamam. Hey zombi. Boss geliyor. Allah'ım inşallah arkadan gelmez. Sen neredesin? Bir fire in the hole. Fire in the hole. Zık. Abi. Boss gelmiyor değil mi? Muhtemelen bu bölüm boss gelecek bir tane. Bakayım daha da fazla gidemiyoruz. iki yüz yirmi, bin altı yüz elli. Muhtemelen kritik abi. Keleş kullanıyor kendisi kardeşlerim. O yüzden. Sağlam hasar çıkartabiliyor dek getirirse. Hehe. Anda final bölümü. Hey geliyor. Hazırlayın gençler kendinizi. Vallahi yorabilirler size. Hı, yukarıya boss çıkmış. At lan at. At fire in the hole. Bir tane daha fire in the hole. Fire in the hole bebeğim. Kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Bas da bas. Hı, ölüyordu az daha ha. Tehlikeli burası. Tamam daha da fazla muhtemelen boss gelmez abi. Gel lan gel. Yakala şunu. Sık sık sık. Kaç kaç kaç. Oğlum onlar seni yer valla. Tehlikeli. Bu abilerin acıması yok. Güzel. Köpeklerin gelmemesi güzel abi. Bizim askerlerimiz genelde köpek geldiği zaman kardeşlerim köpeğe vurmaktansa biraz daha belirgin hedefleri nişan alıyorlar. Köpek arada fıldır fıldır gezeliyor. Abi bir yere drop düştü. Hihi. Bebeğim takip et beni. Şunu bir al bakayım. Geri fırla. Gel lan gel. İki de sen sık burada. Abi onu orada unutmamam gerekiyor. Unutursam biter o adam. Yerler. Ee, ya da neyse dur bakayım orada ya. Abi bir aksiyona girip şuraya filan çekebilirim. E, hadi bakayım lan, öldüğün yere kadar abi yapacak bir şey yok. E kaç kaç. Fıldır fıldır. Her an bayıltabilirler abi, riskli. Abi ekstradan adam filan koymamız gerekecek ya. Mesela şuralara. Da çok korumasız buraya. Keşke şunlardan bir tanesi bu arkada olsaydı.
on dört. İyi. Güzel abi. Hiç yatırım yapmadan eğer bu turu da geçebilirsek mükemmel olur. üç. Harcamayacağım bunları ya. Hı hı. Bunları harcamayalım abi. Bir sonraki tur boss'ta kullanırız. Bir öncekinde boss şuralara kadar çıkmış. En son şurada leşini gördüydüm abi. Bayılmış halini. Yine aynısının olmasını istemiyorum. Aldım. Vallahi dinamit elimde. Nerede lan bu boss? Ee, bak bak bak. Tüküren geliyor tüküren. Kaç lan kaç. Hı, riskli. Fire in the hole. Ee, ölüyoruz bebeğim. Fire in the hole. Sık lan sık. Ah! <laughs> Allah'ım. Beş kuruş para alamadan. <laughs> Abi neden bu kadar ilerlettik biz ya? Halbuki geçtik bitirdiydik. İyi, devam et. Aynı öyle abi, devam edebiliyoruz. Devam et bebeğim. İyi, aynı öyle. Birazcık paramız eksilmiş kardeşlerim zannediyorum ki. on dört bine düşmüş çünkü. Bebeğim siz bir durun. Adamlarım var mı? Çok güzel abi. Bakın bu bir uyarıydı kardeşlerim. Aynen öyle. Bu kesinlikle bir uyarıydı. E, ayağına denk almazsan içinden geçerler demeye çalıştılar bana. Şunu bir sat. Yes. Bebeğim. Marine. Hoş geldin bebeğim. Alıyoruz seni. Aa, bunu bir upgrade edeceğiz. Artık yatırım yapmaktan başka çaremiz yok kardeşlerim. Yatırım yapmayıp sağa sola kaçırtabilirim. Hi. Aynen öyle. Biz niye elimizdeki mevcut parayı indireceğiz ki? Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol abi. Yaparız. Aynen öyle. Gönder gelsin lan. Hadi bakayım. yirmi beşinci tur. Şimdi en kalitelisini kullandım. dört yüz. iki yüz. Yüksel lan yüksel. Sana çok ihtiyacım var. Fire in the hole. Fire in the hole. Yükseltiyoruz. Kaç la kaç. Senin ölmeni istemiyorum. Ee, buraya gel. Allah'ım. Zehirlenme bebeğim. Aferin lan aslanım benim. Şunu aradan çıkarmamız gerekiyor. Ee, mis. Haha. Ee, ağzını yırttıklarıma bir bal ya. Allah'ım inşallah daha fazla gelmezler. Tamam. Bebeğim tek başınasınız bu vakitten sonra. Ben o parayı alacağım abi. O parayı almadan nan da buradan ayrılmam. Daha yüz altmış sekiz zombi var. Muhtemelen gelecekler abi da. Bebeğim seni kutsal bir görev bekliyor, tamam mı? Fırla.
Al ve kaç. İyi geri kaç. <laughs> Bakın canlarını fulllediler abi. Can yenilemeyi almıştık ya kardeşlerim ilk başta. Riskli. Bakın onlar da işte bu toksikler abi. Allah bilir iyi biraz daha devam et dersek başımıza neler gelecek. Fire in the hole bebeğim. Zık. Abi yeşillerden yok değil mi? Güzel. Bir yeşil daha gelirse yapacak bir şey yok. Askerlerden birini gözden çıkarmam gerekecek. Fire in the hole. Güzel, son on zombi. Şuna bir bak abi. Bir zombinin bin altı yüz elli canı var. Ve dört dolar veriyor. İyi, end mission bebeğim. İyi, thanks. on sekiz bin dört yüz seksen bir dolar iyi bir gelirimiz oldu. Güzel. Dönüş diyebiliriz. Veya abi ben neyi upgrade edecektim? Keşke upgrade etseydim dediğim ne vardı abi? Toplamda yirmi dört binimiz var kardeşlerim. Şöyle bir bakalım. Dördüncü aşamayı açmışız. yirmi bin verip hı hı, toplamda otuz iki ekip barındırabiliyoruz. Aa, mükemmel olur ha. Düşünsenize bir abi. otuz iki tane bütün kontrol noktalarına bir adam atar. İyi, gelen parayla da elimizden geldiği kadar upgrade etmeye çalışırız onları. Güzel iş yapabilir. Veya şuradan da ilerleyebiliriz. Yani abi şuradan ilerleyebiliriz de kardeşlerim. yedi bin beş yüz verdiğimizde iyi, Tesla askerine e, ne denir? Aynen Tesla askeri işte. İyi, bu askere tek atışta, tek şarjda dört hedefe kilitlenebilme imkanı ve dört buçuk metrelik bir menzil genişlemesi veriyor. Kardeşlerim artık bazukaya parayı yatırıyorum ben. X dört veririm diyor. Bazuka alalım. Kesinlikle bazuka alalım abi. Birazcık parayı boşuna harcayalım. altı. Bir de sniper alalım. Bu ne lan? Komando. Hey, güzel hasar veririm ben diyor. Hiç boşuna çevirmeye çalışma diyor. Beni al yat diyor ondan sonra. Mis. Yaslan arkana izle. Butcher filan da alabiliriz ha. Chainsaw. Thanks. <laughs> Oyna. Ma. Oyna. Düz bölüme gir bebeğim. İki yeni haritamız açıldı kardeşlerim. Bunları açabilmek için de bakın bunun gibi kilit noktaları açmanız gerekiyor ki bir sonraki aşamaya geçebilirsiniz. Ölü ve sürüngen zombiler. Hadi bir on turda bunu oynayalım diyeceğim de bir saat olacak abi. Eh, kardeşlerim fazla uzun olmasın. Montajda çok sıkıntı çekerim. Burada yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Hey, muhtemelen üç, <laughs> belki dört, belki beş, belki altı bölümden oluşan ufak bir playlist oluştururum diye tahmin ediyorum. Emin değilim ama ve lakin oluşturabilirim abi. Oyun güzel kardeşlerim. Hani yüklemişken de böyle tek videoda bitirmeyelim. üç beş tane günün ikinci videosu olarak yayınlayabileceğim bölümler halinde gelecek. Umarım hoşunuza giderek keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gittiyse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.